Vücudumuzdaki en mikroplu yer.
Neresi? <laughs> Şunu net söyleyelim. Nereden bahsediyoruz şu anda biz?
Bu kalın bağırsağımızdan, yani bizim dışkımızın içinden bahsediyoruz. 1 milyar.
Oo, 1 milyar.
1 milyar. Yani aslında dışkımızın ne kadarıydı hocam mikrop?
Vallahi %70-80'i ağırlığını mikroplar yapar dışkının.
Peki yani şu kadarcık, şu parmağımın boğumu kadarcık bir dışkının içinde 1 milyar mikrop var.
O kadar önemlidir.
Dolayısıyla bunun küçücük bir parçası bile bir şekilde bulaşsa bir yiyeceğe, bir elimize, bir yere inanılmaz bir mikrop bombası taşımış oluyoruz.
Şimdi gene düzeltelim orayı. Bunlar faydalı mikroplar dedik ama onların içerisindekiler dışarı çıkıp olmaması gereken yerlere gittiğinde hastalık yapabiliyor. Bir. İki, bağırsağımızda biz bizi hasta etmeden başkalarına bulaştığı zaman hastalık yapabilecek zararlı mikroplar taşıyabiliriz. En güzel örnek buna bakın, tifodur. Tifo geçirdikten sonra safra kesesinde kalıntı kalabilir. Safra kesesi bağırsağa akar. Bağırsağında tifo taşıyan kişiler vardır. Düşün böyle biri bir besin sanayinde çalışıyor. El temizliğine dikkat etmezse, çünkü tuvalete gidecek, tuvaletten sonra temizliği anlatıyoruz ama biraz dikkat etmeyi verirse, oradan taşıdığı tifo mikrobunu besinlere bulaştırırsa, aynı anda bir yemek sanayindeyse mesela yüzlerce kişiyi hasta edebilir.